Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 412. Madde başlık gerekçe TMK 412. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 412. maddesi şu şekildedir. Vesayet işlerinde yetki yerleşim yerinin değişmesi. Madde 412 vesayet makamının izni olmadıkça vesayet altındaki kişi yerleşim yerini değiştiremez. Yerleşim yerinin değişmesi halinde yetki, yeni vesayet dairelerine geçer. Bu takdirde kısıtlama yeni yerleşim yerinde ilan olunur. Başlık. TMK 412. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 3. kısım, vesayet 1. bölüm, vesayet düzeni 3. ayırım, VESAYETTE yetki. Madde başlığı şu şekildedir. Vesayet işlerinde yetki yerleşim yerinin değişmesi. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 412. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Yürürlükteki kanunun 362. maddesini karşılamaktadır. Sulh Mahkemesi deyimi, vesayet makamı olarak değiştirilmiştir. Son düzenleme tarihi 31 Mart 2021 10:15. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.